Kürsü T V'den herkese merhabalar. Siyaset Kürsüsü'nde yeni bir programla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. yirmi yirmi birinci dönem Kırıkkale Milletvekili Kemal Albayrak bizlerle birlikte. Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Nergis Hanım.
Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, Kemal Bey, şununla başlamak istiyorum. Ee, gündem oldu. Twitter'da da e, bayağı konuşuldu. Dün Ak Gençliğin yapmış olduğu bir paylaşım vardı. E, bir video paylaşımında bulundular e, ve bu videoda Musab bin Ümeyr'den Fatih Sultan Mehmet'e, Erbakan'dan Ali İzzetbegoviç'e, Aziz Sancar'dan Şule Yüksel Şenler'e kadar birçok ismin içinde geçtiği bir video paylaşımında bulundular. Ve sen kimsin başlığıyla bunu yayınladılar. E, sen Recep Tayyip Erdoğan'sın e, diyerekten de videoyu bitirdiler ama videonun ayrıntılarına baktığımız zaman birçok kesimden olumlu geri dönüş de aldılar. Birçok kesimden de çok fazla tepki gördü bu video. Ee, bir tepki çekmesinin amacı da e, içinde Mustafa Kemal Atatürk'ün adının hiçbir şekilde geçmemesi oldu. Sadece ufak bir noktada e, küçük bir görselini gösterdiler e, Menderes'in e, ismini içinde geçirerekten. Bununla ilgili sizin yorumlarınız nedir? E, neden böyle bir video? Gençlere yönelik yaptılar. Gençsin, daha yeni başlıyorsun. Bu bir siyasi propaganda mı? Gençleri tekrardan kendilerine mi çekmeye çalışıyorlar? Bununla ilgili bilgi almak istiyorum.
Şimdi, şimdi Nergis Hanım, tabii e, bu gençler eskiden, eskiden derken de belli bir seneler önce aile etkisinde kalıyordu, çevre etkisinde kalıyordu. Bu medya, internet olayları, Twitter gibi bir takım sosyal medya çıktığı için o gençler dünyadaki ülkeleri görüyor. E, gelişmiş ülkeleri görüyor, refahı görüyor ve kendi ülkeleriyle de karşılaştırıyorlar. Biraz daha düşünceye sevk ediyorlar. Yani etki alanlarının e, yeri ve zamanı değişti. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi de tabii beyin göcü olduğu için, düşünen insanlara hayat hakkı tanımadığı için bütün olanca yanlışlıkları şeyde e, kamufle ediyordu. Bunlardan bir tanesi iktisatla fakir e, bırakarak insanları kendine bağlıyordu. Diğeri de kutsallarla, bu din oluyor, milli duygular oluyordu. Gençlik de artık bunları görüyor. Mesela gençlik diyor ki üçte ikisi, bu araştırmalardan aldığımız bilgi, üçte ikisi yurt dışına gitmek istiyor. Türkiye'de bir umut vaat etmeyince tabii insanlar geçmişle de karşılaştırıyor ve bugünkü yönetimin, iktidarın hataları her geçen gün arttıkça onlarda da bir tedirginlik başlıyor. Ondan dolayı sadece gençlik değil, işte ekonomik durum bozuldukça En büyük desteği olan AK Parti'ye kadınlar. Yani gidişatın kötü olması herkesi yakmaya başladı. Sıkıntı burada. Yani sıkıntı, problemler çoğaldı da ne yapıyor? Gündem değişiyor. Mesela e, bir Abdülhamit'e bunu e, söylerler. Sen rakipleri eğer meşgul etmezsen onlar da seni meşgul eder. Şimdi Türkiye kamuoyunda bir gruplaşma kurdu. Daha çok gruplaşmalar var da kimlik dedi, mezhep dedi, Kürt Türk dedi, Alevi Sünni dedi. Bu AK Parti'nin bu bir oyunudur. Başkalarının da desen kendi oyunlarıdır. Şimdi de bir Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı çıkardı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nı öyle kutuplaştırdılar ki kendi iç bünyede sıkıntılar çoğaldıkça Millet İttifakı dedikleri bir e, kesmede çok değişik bir e, oyunlarla onlar arasında da bir nifak sokabiliyorlar. Şimdi bin dokuz yüz kırk yedilerde kırk altılarda devlet o zaman iki şey konusunda tereddüt ediyordu. Bunlardan biri komünizmdir, biri de dinin yaşam alanlarında kullanmasıydı. Niye komünizm? O günkü Rusya ile ilişkilerden dolayı. Bugün onların devamı gibi sanki Türkiye'de de maalesef her dönem FETÖ diyor, P K K diyor, efendim Ergenekon diyor, bu tip şeylerle çıkarak belli bir toplumu şeytanlaştırarak kendi düzenini, kendi nizamını yerleştirmeye çalışıyor. Yani tamamen gündem. Bugün yeni bütçe çıktı mesela. Bütçeye başladılar.
Hı hı.
Üç kalem bütçede bütün tamamını götürüyor. Sosyal güvenlik, personel giderleri ve faiz ödemeleri. Bununla uğraşan yok. Tarım hadisesinde uğraşan yok. İthalatle uğraşan yok. Dış politikada şu anda öyle sıkıntıdayız ki Suriye ile başladılar, Irak'ta, Libya'da, Rusya'da, son Azerbaycan konusunda Rusya masaya bile koydurmadı seni.
Evet.
Bunlar asıl meseleler olduğu halde yönü başka şeylere çekerek, kutsal şeylere çekerek kendi iktidarını biraz daha götürmek istiyor. Niye? Bir hesap korkusu var. Bu kadar adaletsizlikler, bu kadar zulümler. Atadığı insanlar kendilerini yargılayabilir mi? Şimdi bir devlet vardır. Devlet nedir? Devlet kurul ve kurallarıyla, kurullarıyla işler, kurumlarıyla işler. Nedir bu kurumlar? Anayasadır, Danıştay, Sayıştay, sivil toplum örgütleri, basın, medya, sivil toplum örgütleri. Bunlara bir baktığınız zaman tamamen iktidar tarafından işgal edilmiş. Nasıl yüzde doksan beş medyanın kendilerinde olduğu halde halen bu konuda bile doyumsuzlar, fikirlerimizi ulaştıramıyoruz diyorlar. Dış dünyaya bakıyoruz, karşılaştığımız zaman eğitimde, Onlara yetişmek mümkün değil. Yani tamamen vasat. Bunları da şöyle bir karşılaştırma yapıyoruz. Fakir fukara çocuklarını kendilerine diyorlar ki aman ha İmam Hatiplere gidin, bolca cami milleti böyle bir e, yüzeyden kandırma hadiseleri. Kendi çocuklarının yüzde seksende Montessori okullarında, Avrupa okullarında. Ben ona da bir şey demiyorum. Keşke İmam Hatipleri de bilim ve çağın teknolojisine göre geliştirseler de orada da okusa çocuklar, aydınlasalar. Sadece bunlar gündem değiştiriyorlar.
Evet.
Ellerinde bir e, alet var maşallah geliştirdikleri alet. Oktay Sinanoğlu demişti. Batı'da bir ilaç geliştiriyorlar. Kan grubundan, yani olur olmaz bilmem de bir, e, bir toplumda o ilacı koyduğun zaman bir tek şunları öldürüyor, diğerlerini yok ediyor. Bunların elinde bir alet var. Bu aletin adı <laughs> iki tane, e, biri FETÖ, biri de P K K. Yalnız bu alet AK Parti'ye hiç tesir etmiyor. Öyle bir alet. Diğerlerini öldürüyor. Bunun ikisine hiç tesir etmiyor. Çünkü bu bunu bir baskı aracı, bir korku aracı yaptılar. Adaleti bunlar, yargıyı kendi emellerine alet ettiler. Onun için bu sıkıntılar gittikçe artıyor. Dünya kamuoyunda da dışlanma hadisesi oldu. Ne yapacak peki dışlanınca? Yine başladılar. Bayrak, ezan, vatan, millet, işte bizi yok ediyorlar. Yani bizi efendim e, ülkede yedi düvel saldırıyor diyerek maalesef e, olayları saptırıyorlar. İnsanın mutluluğu, insanın refahıyla ilgili, eğitimle ilgili bana diyebilir misiniz ki Türkiye'de on dokuz yıla yaklaştı bir tane katma değer olan bir alet yapabiliyorlar mı?
Hayır.
Bulunduğumuz bu iPhone telefonu bile Türkiye'ye, onu da aldığım bilgiyi söylüyorum, yüz elli yedi milyon iPhone telefonu satılmış. Bir tane katma değer olan bir ürün yapabiliyor mu teknoloji? Yani bizim siyasi ve idari yapıda kesinlikle sıkıntımız vardır. Bir diğer konu, referans aldığımız kutsalları kullanmada sıkıntımız vardır. Bizim medeniyetimizde yanlış kullanma ve yanlış anlamlarında sıkıntı vardır. Eğer olaya bakıldığın zaman Türkiye diyoruz ki keşke yirmi bin dolara geçse milli gelir kişi başına. Şu anda bakıyoruz hep düşüşe geçti. Adaletsizlikler. Ben ona şunu söylüyorum, kimseyi suçlamak anlamında demiyorum. İlk devletin sahibi yönettiği kişilerle ticari ortaklıkları olmaz. Ama bugün bakıyorsun hem kamu kurumlarında hem yöneticilerde yönettiği insanlarla ticari ortaklıkları var. Bunlar iyiye doğru gitmiyor ve deniyor ki bu toplumun yüzde otuz dördüne yakına erzak dağıtılıyorlar ve bununla övünüyorlar.
Hani e, Jack Kuare vardır, der ki ya bir milletin, kişinin karnını doyuruyorum, bana kahramansın ama siz niye açsınız? Sizi kim bu hale getirdi dedi mi komünistsin diyorlar diyor. Onun hesabı. Bunlar da kesinlikle gündem değiştirmek için yaptıkları bütün usulsüzlükleri meşru hale getirmek için iki şey kullanıyorlar. Bir, bilgi kirliliği ve gizlilik, medya. İkincisi dini değerlerle. Çünkü toplumun zihnini başka alanlara çeviriyorlar. Gençlikte Z kuşağı dediğimiz gençlikte bunları görüyor. Nasıl görüyor? Bunlara kalsa bunlardan görmeyecekler. Dış dünyayı takip ediyorlar. Oradaki bireysel hakları, medeni kişiliği, yurttaşlık fikrini takip ediyorlar. Bakıyorlar ki kendileriyle tamamen farklı. Ondan dolayı da bu tip tepkiler artık çoğalmaya başlıyor. Kardeş kavgasına sürüklüyorlar bir defa. Biz toptan bu memlekette bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız. Ben kimlik konularında bile ayrımı bir kötülük olarak görüyorum. Milleti sorumlu sorumlular bir defa baştan ayırıyor. Ne diyor? Millet İttifakı, Cumhur İttifakı.
Cumhuriyet.
Kim ki bunlar? Kim bunlar? Bunlar bizim insanımız. Sonra siyaset dünyevi maldır, dünyevi iştir. Ahiret işi değildir. Bir tarafa en büyük hakaretlerle hainsin, bir tarafa kahramansın. Şimdi HADEP var, HADEP'li belediyeleri. Alıyorsun, kanun, tüzük, hak getire. HADEP'li bir belediye suçlu, vatan haini. Peki hasbelkader AK Parti'ye geçtiğimi o bütün günahların affoluyor.
Evet.
Yani böyle bir anlayış, böyle bir düzen, böyle bir hukuksuzluk, adaletsizlik hiçbir zaman daimi olamaz. Çünkü korkunun ecele faydası yok. Çok büyük yanlışlık yaptılar. Gelirken üç C diyerek bağırdılar. Yolsuzluk dediler, yasak dediler, yoksulluk dediler. Üçü de zirve yaptı şu anda. Bunlar da zirve yaptığından dolayı hesaptan korkuluyor, hesaptan.
Şunu sormak istiyorum bu noktada. E, siz de AK Parti kurucu, kurucularındansınız. E, şimdi baktığımız zaman Türkiye'de siyasete baktığımız zaman aslında siyaset yok. Siyaset nedir dediğimizde elle tutulur yapabileceğimiz bir açıklama da yok Türkiye'de. Çünkü artık öldürdüler siyaseti. Peki bunun çözümü nasıl olmalı? Yeni bir siyaset inşası nasıl olmalı sizce?
Nergis Hanım, bir evde bile en iyi eşyalardan biri aynadır. Aynaya her gün baktığın zaman bir değişiklik hissedersin. Çevrede değişiklik, kıyafette değişiklik, insanlarda değişiklik. Bir fikirde ve siyasette değişiklik olmuyor maalesef.
Evet.
İbn Haldun'un dediği gibi dün bugüne suyun benzediği gibi benziyor. Dünkü siyasi anlayış neyse bugün onu devam ettirmek istiyorlar. Dün iyi şeyler yapıldıysa bunu saygı duymak lazım. Kötülerden ders almak lazım. Ama bugün bunun üzerinde durulmuyor. Ne yapıyor? Aynı sistemi toplumu kamplaştırarak sağ, sol, e, Siyasi anlayışa bir bakın, bir taraf milliyetçiliğe sahip çıkmış, bir taraf İslamcılığa, bir taraf sosyal demokratlığa. Siyaset bir dünya işidir, hizmet aracıdır. Ben diyorum ki yeni bir şeyler söylemek lazım. Konuşulmayanı konuşmak lazım. Değer esaslı, insan merkezli bir siyaset olması lazım. İdeolojik yapıları, bağnaz ideolojik yapıları bir tarafa çıkarak kardeşçe, dostça geçinmek lazım. Fikirlere gümrük uygulanıyor. Namık Kemal yıllar önce söylemiş. Diyor ki fikirlerin çarpışmasından hakikat doğar. Ben, sen, benim, senin, benim ideolojim, senin ideolojin. Bunlar olmaz. Bir diğer konu siyasetin doyma ve doyurma alanlarından çıkması lazım. Hizmet aracıdır. Onun için ben diyorum ki bu işin çözümü merkezde bir siyaset. Nasıl merkezde bir siyaset? Bu bağnaz ideolojik yapılardan kurtularak teknolojide, bilimde, sanayide, endüstride neler yapmamız lazım? Dış dünyayı buraya çekebilmemiz önemlidir. Bakın ilk sıralar AK Parti kuruluşundan belli bir müddet sonra iki yüz otuz milyar dolar buraya dış sermaye gelmişti. Bunu belgeleriyle Cumhurbaşkanı dahi söylemişti. Bugün aynı sermaye dışarı gidiyor. Niye gidiyor? Hukuk güvenliği yok. Bireyin hak ve hukuku yok. Mülkiyet hakkı yok. Bizim bir geleneğimizdir. Filancanın malına çök çök. Peki hukuk? Sonradan gelir hukuk. Aynı işte e, devlet bürokrasisinde olduğu gibi. Önce hele bir içeri girsin hapis, arkadan hukuk gelir. Gizli olarak, açık ve net olarak yargı çalıştırılmıyor. Yargı bağımsız değil. Düşünebiliyor musunuz? Bir alt mahkeme diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin ben şeyini tanımıyorum. O zaman böyle bir devlet anlayışı olmaz.
Evet.
Hukuk devletlerinde bu olmaz. İnanın üzülüyoruz. Bunları en fazla bu konular kendilerini çarpacak. Bunu yaşayacağız. Geçmişte de olmuştur. İşte Mithat Paşa'nın hadisesini gördük. Yani yaptığı bütün olumsuzlukları bunlara bile bile yaptırıyorlar. Maşa halinde aynı sıkıntıyı bunlar yaşayacaklar. Ben ona inanıyorum. Zaman da yaklaştı ama diyorum ki o da adaletli olsun.
Evet.
Adalette geri sıralardayız. Ekonomide öyle, sanayide öyle, üniversitede, eğitimde öyle. Biz daha şu anda kaç türlü on dörde yakın eğitim şekli değiştirdik. Halen gerçek bir eğitimi bulamıyoruz. Düşünebiliyor musun? Uluslararası alanda e, üniversitelerin başarısı. Yok ki böyle bir şey. beş yüzün içerisinde üniversitemiz yok.
Yurt dışına gitmek isteyenlerin sayısı üçte iki gençlik. Gençlik ümidini kesmiş. Yine ciddi bir araştırma. Yüzde yetmiş bu milletin insanı mutsuz. Beyin göcü kaldı. Geriye kim kaldı? Geriye bu siyasetten anlamayan, devlete millete muhtaç olmuş, ekonomik durumu kötü ve bunlar devletten bir takım imkanlar yüzde otuz dörtü e, geliyor ki çok kötü. İşte icralık olaylar belli. Vali denetliyor, maskeyi soruyor. Tamam, maske de bir görev ama ben ölüyüm diye bunu takmıyorum diyor. İnsanlar mutsuz, yüzde yetmiş yedi. Gerçekten mafya, gayrimeşru ilişkiler, devletin kirli bir yapısı. Ben devlet demiyorum. Bizim için devlet çocukluğumuzdan beri bir değerdir. Devlet olmadan hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ama bu adamlar devlet imkanı kullanarak her türlü gayrimeşru işleri bulaştırıyorlar. Düşünün ki ihale takipçileri var. Merkel gibi bir Almanya Başbakanına filanca müteahhite ihale verebilirsin diyebilir misin? Böyle bir anlayış var mı? Batı'da böyle bir şey var mı? Bizde maşallah var. Her güçlü insanlar ticari ortaklıkları yönettiği kişilerle. Sırlar ülkesi olduk. Aydınlatılmayan pek çok hadiseler vardır. Siyasette rekabet kaldırıldı, önü tıkandı. Buna muhalefet de maalesef alet oluyor. İktidarı ortaya bir gündem belirliyor. Muhalefet de onun izinden gidiyor. Niye? Bir suç isnat ediyor. Bir partiye sen FETÖ'cüsün, o bağırıyor ben FETÖ'cü değilim, ispatlamaya çalışıyor. Ya bu işleri hukuk belirler, siyaset belirlemez. Bir insanın terör örgütüne üye olduğunu, terörist olduğunu, eylemlerini yargı belirler. Burada yargı belirlemiyor. Önce siyaset belirliyor, arkadan yargı çalışıyor. Böyle hiçbir gelişmiş ülkede yok. Hukuk devletlerinde bu olmaz maalesef. Gerçekten insanların mutluluğunu yok ettiler. İnsanız, siyaset dünya işidir. Rekabet olur. Rekabet siyasette canlılık getirir, ekonomide canlılık getirir. Tek şey var, bütün bu olumsuzluklar olduğu zaman başlıyorlar. Dış dünya şunu böyle yapar, bunu. Yahu böyle bir hadise olabilir mi? Sen kendini önce bir düzelt, başkalarıyla uğraşma. Sen kendin düzelirsen, dış ilişkileri iyi geliştirirsen, ekonomik programları beraber bu işlerle e, yapılırsan faydasını görürsünüz bunlardan. Bu şekilde olmuyor. İki şeyi kullanıyor. Atadığı insanlar elinde bir sopa, tehdit ediyor. Bak diyor, sen bizim karşımızda olursan sana iki şey söyleriz. Bir P K K, iki FETÖ. Geçmişte de komünist diyordu, Cadavı gibi. İrtica diyordu. Ne oldu? Devletin bu zamana kadar iki tane şeyle uğraştı. Biri irticaydı, bir tanesi de P K K'ydı. Azalma oldu mu? İrticadan korktu dediler. Şu anda iktidarın Çok yerinde maalesef e, onların dediği oluyor.
Evet.
İnsanları ayrıştıran bu iktidar. Bu iktidarın artık yapacağı bir şey de kalmadı. Faizle tefecilerden para arıyorlar, o da güvenemiyor. Bütün kurumlar gitti. Kurucularla bir sorunu var. Kurucu iktidara. Ya kurucular o gün Allah razı olsun belli bir şeyi bize teslim etmişler. Onları biz, onların ideallerini çağdaş ortama doğru teknolojiyle daha ileriye nasıl götürebiliriz? Açlık öldürmez Nergis Hanım. Alıştıkları tokluk öldürür. Maalesef öyle bir hale geldik, öyle bir yapıya geldik ki inanasım gelmiyor Türkiye'de yaşanan olayları. Daha bunlar bildiklerimiz. Mesela muhalefet, bir kısım basında diyoruz, işkence olayları diyor, hiçbiri araştırılmıyor. Bunların tez elden bağımsız bir yargıyla, bağımsız bir yargıyla yeni kendi mecrasına çekilmesi lazım. Devlet kendi alanına çekilmesi lazım. Devlet merhametini de sopasını da adaletle uygulaması lazım. Adalet olmayınca ekonomi bozulur. Ekonomi bozulunca fakirlik, fakirlik de ahlaksızlığı doğurur. Bir toplumun, bir toplumun uleması ve umarası çok önemlidir. Bunlar bozulduğu zaman devlet ortadan yok olur. Bunun önüne geçmemiz lazım el birliğiyle.
E, şunu da sormak istiyorum. Yine e, gündemde e, bayağı bir konuşuluyor şu anda. Çalkalanmalar oldu. İyi Parti'de FETÖ krizi başladı tekrardan. Ee, İYİ Parti'nin artık yapılan anketlere göre aslında oy potansiyelinin birazcık artmasından sebep mi diyelim? Ya da Meral Akşener'e evine dön çağrısı yapıldı e, birkaç kez. Meral Akşener e, bu çağrıyı reddetti ama daha ne kadar reddetmeye devam edecek? Çünkü biliyoruz ki siyaset bazı noktalarda bir dönüşler oluyor. Meral Akşener bu direnişi sürdürmeye devam edecek mi? Yoksa e, acaba evine dön çağrısına uyar mı? E, ve bu FETÖ suçlamalarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Nergis Hanım, bir defa hukukun, adaletin yerini siyaset alırsa bu sıkıntılar olur. Baştan da söylediğim gibi toplum Cumhur İttifakı, Millet İttifakı diye kamplara ayrıldı.
Evet.
Değerler İttifakı olmadı. İnsanın mevzularıyla ilgili, sorunlarıyla ilgili, dış politikayla ilgili, ekonomiyle ilgili sorun çözücü bir tavıra girilmedi. Bu Mesela AK Parti'nin ilk belediyelerin görevden alınma konularında hiçbir muhalefet, niçin bunları sev sevme, niçin bunları bir dikta rejimi gibi alıyorsun? Eğer yolsuzluk da varsa bunu hukuk belirlesin, soruşturma belirlesin denilmedi. Şimdi kendilerine doğru gelince eyvah dediler, iş işten geçtiler. Sivil toplum örgütleri yok edildi. Yargı yok edildi. Hatta yeni kapıda bunları öyle bir hale getirerek oyuna getirdiler. Şimdi İyi Parti'ye, konu İyi Parti'ye gelecek olursam, İyi Parti Millet İttifakı'nın yanında yer aldığı, Millet İttifakı dedikleri olay, ben baştan da dediğim gibi böyle kamplaşmayı da sevmiyorum. Cumhur İttifakı dedikleri olay her an düştükçe, ben biliyorum ki eski kurucusu olduğum parti bir defa her ay dörde yakın anket geliyor ellerine. Ümit Özdağ bu partinin genel başkanlığını, genel başkan yardımcılığını yaptı. Kuruluşta da bulundu. Peki o zaman aynı şahıs FETÖ'cü olmuyordu da şimdi mi FETÖ'cü oluyor? Sen sonra hukuk görevlisi misin? Bunları bir irdelemeleri lazım. Siyasette rekabetin önünü açmak gerekiyor. Hukukun yerini siyaset alırsa bu her alanda bu sıkıntıları yaşarız. Kurumların yerinde durması, tek tam rejiminden kurtulma, yeniden yapılanma, eksik alanların giderilmesi olmalı. Muhalefet iktidarın hiçbir gündemini takip etmemelidir. Ben dahil, Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, bütün siyasiler oturup ilkelerde bir araya gelmesi lazım. Bu toprak bizim vatanımız. Bizi buradan kimse dışlayamaz. O kadar üslup, o kadar siyasette ağır kelimeler ediliyor ki bunlar gerçekten akıl ve bilim kârı değil. Siyaset de artık bundan sonra akıl, bilim, hukuk ve demokrasiyle yapılması lazım. Bunun dışında olan her hareket sivil toplum dahil ülkeye zarar verir. Siyasetin temel kaynağı ilim, irfandır, akıldır, bilimdir, demokrasidir.
Evet Kemal Bey, bu güzel program için teşekkür ediyorum. Katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Nergis Hanım. Ben ama söylüyorum. Biz, biz teşekkür ediyoruz.
Siyaset Kürsüsü'nden bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarımızda görüşmek üzere.